Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size efsane, gerçekten adı kadar muhteşem bir tarifim olacak. İzmir'in meşhur hamur tatlısı diyelim. İzmir bombası yapıyoruz tabii ki. Şimdi hemen yapım aşamasına geçelim. Bakın Nutella kullanacağım. Burada yağlı kağıdım var, altında tepsim var. Şimdi burada bir tatlı kaşığımızla hemen burada toplarını oluşturacağız. Ve bunları derin dondurucuda, buzlukta muhafaza edeceğiz. Hemen arkasından da hamuruna geçmiş oluruz. Şöyle küçük küçük toplar yapacağız. Bir kaşık yardımıyla yapabiliriz. Şöyle tatlı kaşığıyla hemen şöyle hamurun boyutuna göre ayarlayabilirsiniz. Gerçekten yapımı çok kolay bir tarif aslında. Hani siz de çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz bunu evinizde. Daha önce yemediyseniz eğer mutlaka bu tarifimi uygulayın. Evet arkadaşlar, şimdi hemen hazırladık çikolata toplarımızı. Bunları buzluğa gönderiyorum. Biz de bunlar donacaklar. Biz de diğer taraftan hamurunu yapmaya başlayalım isterseniz. Arkadaşlar şimdi de hamurumuza geçelim dilerseniz. Burada 2 su bardağı unumuz var. Unu karıştırma kabıma hemen alıyorum. Şöyle ortasını bir açıyorum şu şekilde. İçerisine yarım su bardağı suyumuzu koyuyoruz. 1 yemek kaşığı şekerimiz olacak. Şöyle 3 yemek kaşığı sıvı yağımız olacak. 2, 3 ve şöyle bir çimdik tuzumuz olacak. Şimdi hemen yoğurma işlemine geçelim. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Şimdi yaklaşık bir 15 dakika dinlendireceğiz hamurumuzu. O sırada da zaten çikolatalarımız donmuş olacak. Hemen yapma işlemine geçmiş oluruz. Üstünü saralım bu arada arkadaşlar. Şöyle buzdolabı poşetine koyabilirsiniz. Streç varsa streçle de kapatabilirsiniz. Ben bu şekilde hemen poşetime koydum. Bu şekilde bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuz dinlendi. Hemen şöyle çıkaralım.
Ve hamurumuzu küçük bir merdane yardımıyla açabiliriz şu şekilde. Şöyle küçük parçalar halinde. Şöyle hemen ince bir hamur olacak. Kalın olmayacak. Boyutlarını siz dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Önemli olan hamurunun ince olması. Olabildiğince ince açmaya çalışın. Şöyle bakın, çikolatalarımız dondu. Hamurumuz açıldı. Şöyle bir bardak yardımıyla hemen kesiyorum. Bakın. Şöyle hemen kapatıyorum hamurumu. Bakın. Şöyle şuradan. Boyutlarını siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben böyle küçük hazırladım. Daha büyük de yapabilirsiniz. Evet. Böyle. Devam edelim. Bundan bakalım kaç tane çıkacak. Şöyle. Tekrar hamurumuzdan şöyle. Bakın. Tepsimi bu şekilde tamamladım. Şimdi 200 derecelik fırında yaklaşık bir 5-6 dakika, siz kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz onu. Pişireceğiz. Piştikten sonraki halinde size göstermiş olacağım.
Evet arkadaşlar, tarifimiz pişti. Çok güzel oldular gerçekten. Tam istediğim gibi oldu. Kontrollü bir şekilde pişirdim. Mutlaka siz de bu tarifimin deneyin. Gerçekten çok memnun kalacaksınız. Efsane bir tatlı ve çikolatayı seviyorsanız emin olun buna da bayılarak tüketeceksiniz. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki tarifte tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.